Merhaba arkadaşlar. Haftanın ilk günü pazartesi, Hindistan açıklarında bir akşam sefası diyeyim. Yani pek de sefa değil de cefa çekiyoruz iki haftadan beri. Şu an görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, yeni çıkmak isteyen gemiye dümen suyu bu-, budur. Ne demek istediğimi anlarsınız o zaman gemiye çıkınca. Bu Hindistan açıklarındayız. Gemi, e, görüyorsun. Kuru yük gemisi. Burası köprü üstü. Şu an ikinci kaptan var, şey yapıyor, dümen tutuyor. Serdümeni yanındadır. Pusula, aydınlatma sistemleri, epirip, geminin şey, yani reklama girmesin orada çünkü şey reklam şeyi var. <laughs> Onu olsun. Zaten Türkiye'de tek onlar yapıyor bu işi. Bu arada köprü üstü. Sonra sizlere köprü üstü cihazlarını falan tanıtırım arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş aşağı inelim. Biraz çok rüzgar var. Hava da fena. Gemi sallanıyor. Kusura bakmayın. Gemi fena sallanıyor. Gene iyi hali bu. Daha önceden sibel falan yiyorduk. Daha kötüydü. Yani dalga yiyordu. Şimdi az da olsa sibeller falan var. Bir aşağı doğru iniyoruz. Buradan personel katına giriyorsunuz. Ee, kara orada görünüyor. Ben buradan görüyorum karayı ama şu an sisli olduğu için havayı videoda net olarak şekilde çıkmıyor. Burası geminin sancak kısmı. Yani sağ tarafı. Sancak geminin sağ tarafı oluyor. Krenlerimiz ve griplerimiz, ambarlar. Bugün bayağı bir rüzgarlı.
Gemi Singapur bayraklı, Türk bayraklı değil. Bunlar da e, makine dairesinde fanları. Makine dairesi fanları. Akü dairesi ve safety store orada var. E, bu kadar gürültü fanlardan kaynaklı. Burası kilitli. Çünkü Hindistan'da hırsızlık çok olduğu için kilitleniyor. Aşçıhanenin şeyi. Evet arkadaşlar. Bu kumanya crane'i ben söylemeyi unuttum. Direkt geçiyorum. Kusura bakmayın. Ee, kumanya crane'i, provision crane. Kumanyalarımızı alıyoruz. Sancak, iskele. Dediğim gibi geminin sancağı sağ taraf, iskelesi sol taraftır. Bu da kazan. Daha sonraki videolarımızda ee, anlatacağım. İnsineratör, insineratör sludge tankı, yangın dedektörlerimiz, e, flame var, duman var. Duman şurada, şurada duman. Flame, ısı artı bir de ısı dedektörü, heat dedektör. Onları tek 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 size daha sonra anlatacağım. Diğerki videolarda. Skylight. Şimdi sadece bu kısa bir videoyu şöyle bir çekeyim dedim. Ben şöyle söyleyeyim. Burası Garbage Station. Yani çöp istasyonu. Çöplerimizi falan buraya atıyoruz. Daha doğrusu denize atmıyoruz da deniz kirlenme, okyanusa falan günah. Sonuçta balıklar o tutuluyor, tekrar yürüyoruz. Onları ise neyse onlara daha detaylı sonra girelim. Burası bu filikamız. Serbest düşmeli bu. Daha sonra bunu e, ayrıyetten size videosunu çeker anlatırım detaylı bir şekilde. E, personel salonu hemen orada zaten gör, video izliyorlar. Film falan izliyorlardır. Garbage Station'ı. Şu an hava sert olduğu için e, şey yapamıyoruz. Bu da san, iskele taraftaki rifraff. Bir de sancak tarafta da vardı. Yanından geçti, söylemeyi unuttum. Burada tarafta geminin iskele tarafı. Geminin iskele tarafı. Crane'lerimiz.
Burada da makine fanlarıdır. Sancak iskele dört tane makine fanımız var. Emergency jeneratörümüz hemen şu kapının arkasındadır. Onun, onun için özel bir video çekmem lazım. Çünkü ben kısa bir bu videoda an-, anlatılmaz o. Nasıl çalıştı, nasıl şey yaptı, start aldı, nasıl yüke girdi falan, bu testini hepsini size tek tek diğer videolarda anlatırım. Burası iskele taraftaki, eee, bunker line'ı, yani yakıt line'ı. Buradan yakıtı, sılacı, sintineyi, yağı hem alabiliyoruz hem basabiliyoruz. Sılacı zaten alınmaz. Basılı, e, dışarıya veriyoruz. Yani karadayken denize asla sılaj basılmaz arkadaşlar. Ya ceza işlemi geçtim, günah. Sonuçta e, kirletiyorsunuz, sılaj pis bir şey. Onun görüntüsünü de bir, e, sılaj tankından numune alıp gösteririm. Bir kısa bir videosunu da anlat şey yaparım. Burası da şey yapıyor. Ben bu arada arkadaşlar iki bin on bir yılından beri gemilerdeyim. Ee, tankerle başladım. Tankerdeki serüvenim beş yıl sürdü. Sonuçta iyi kötü iyi geçti tanker. Ee, bırak kuru yüke geçmemin sebebi tankerde birkaç tatsızlıklar başımıza gel-, başıma geldi. Yani başımıza da geldi. Sonuçta bırakmak zorunda kaldım. Onlar öne yani şey, şu an tankeri pek düşünmüyorum. Bayağı sıkıntı. Neyse. Gidin görün arkadaşlar tankeri. Ee, sonra kuru yükü falan. Ama güzelce sıkıca çalışmanız lazım. Proje çok okuyun. Projeleri. Ben bu arada makineciyim arkadaşlar. Güverteci değilim. Ee, güverte ne personelim ne zabitim. Ben makine zabitiyim. Ee, makine taşıyım. Bu gangway arkadaşlar. Pilot çarmıhı diyen arkadaşlarımız da var bunda. Gemilerde gördüm. Aksine bu gangway'dir. Burada tabi pilot alınıyor, alınır, alınmaz demiyorum. Ama pilot çarmıhı değildir. Projelerinde bakın, okuyun. Bunu güverte zabitleri bile karıştırıyor. Gangway az, az ileride. Onun da baş tarafa giderken şimdi hava iyi değil. Manevra zaten ee, şey sıkıntı olmasın. Gangway'dir, motoru bu.
Shore connection, karayla bağlantısı sağlayan deniz suyu kısmı. Bu şu kısım deniz suyudur. Zaten yangın dolabı, yangın hortumu var sadece orada. Yani kış tarafa doğru hafif gidelim yavaştan. Burası spor salonu girişi. Yaşam mahalline de girişi var. Buradan yaşam mahalline de girişi. Dışarıda bir tuvalet. Yaşam mahalli de şey yapabiliyorsun. Bu A niye böyle konmuş ben de bilmiyorum. Ha, ba- babalar bunlar arkadaşlar. Hadi babalar falan. <laughs> Ya işte böyle. Bunlar. Can simidi. Yani bunlar da ırgatlarımız arada. Irgatlar. Bu iskele taraftaki hikaye. Şu şunu soracaksanız sorarsanız ee, Kışpik'in Kışpik tankının havalandırmasıdır bu. Bilerek o yüksek tutuyor. Da, denizli dalgalarda Kıçpik'e oradan su girmesin diye. Ne olur ne olmaz. Girmez. Ama işte denizde ne olur ne olmaz diye bir şey yoktur. Denizdesiniz. Her şeyi net alacaksınız. Her şeyi en kötü senaryosunu yapmanız gerekiyor. Deniz affetmiyor. Okyanus affetmiyor. Hiç affetmiyor. Şu an en durgun hali şu an. E, o, musonlardayız. Musonlar kısmındayız. Ağustos ayındayız. iki bin yirmi. Buralar fena halde driftteyiz yani arkadaşlar. Onun için onları bilerek öyle uz-, bırak uzun. Neyse fazla e, demagoji yapmayayım. De, laf kalabalığı yapmaya gerek yok. Bunlar ırgatlar arkadaşlar. Babalar. Bunlar ha, halatları liman için hazırlamışlar. Karbondioksit room'u. C O iki room. Arkadaşlar e, buradan şey yapıyoruz. Düşmesini sağlıyoruz işte. Kolları falan orada. C O iki room'u şöyle göstereyim size. Kapağı açıp. Gördüğünüz gibi C O iki tüpleri, karbondioksit tüpleri. Bunların e, bir makine dairesi ve ambarlar için var. Makine dairesi ne diğer videolarda şey yapacağım, göstereceğim. Makine dairesinde patlatma için karbondioksit basıyorsunuz. Yangın olduğunda bu tüpleri patlatmanın tek yetkili kişi çarkçıbaşıdır. Çarkçıbaşı süvariyle koordineli olarak pat, yani patlatır, biz patlatır tabiri kullanıyoruz. Ee, açar valflerini falan. Çarkçıbaşının izni olmadan asla ve asla kata kimse bunları gelip Çalıştıramaz. Açamaz yani valfini. Ee, şu ambar yangın dedektörü, smoke dedektörü. O, onun şeyi o çok kolay. Diğer yangın şeyini anlatırken sistemini anlatırım. Bunlar cumartesi günleri test ediliyor. Telefonlar falan. Stinger room falan. Dümen dairesi room falan. Şimdi makine dairesini niye bu videoda anlatmıyorum? Çünkü, çünkü çok ana makine çalışıyor bir yandan. Drift'te olduğumuz için vardiya sisteme geçtik. Vardiyalı sistem derken ben sekiz beş tutuyorum. Diğer arkadaşlarımız beşten sonra geliyor beş on iki, on iki sekiz gibi şeyler tutuyor. Ondan ben şimdilik şöyle değil çünkü havadan kaynaklı bayağı sıkıntı. Vardiyaya geçtik. Yoksa gemimi e, çalıştığım bu gemi unmanned sistemi. Yani adamsız. beşten sonra adam yok. Alarm sistemi. Bütün alarm sistemleri çalışıyor. Onları her gün rutin olarak kontrol ediliyor, test ediliyor. Ee, sıkıntı olmuyor. Yani cumartesi zaten her hafta her gün ayrıyetten test. Bir de her cumartesi de testimiz var. Bu da sancak ırgat. Halatlar oldu liman pozisyonu için. Limana gireceğiz çünkü sonuçta. Buradan dümen dairesine iniş. Şu kapı açık. Dümen dairesine iniyorsun. Evet, dümen dairesine iniş falan. Şimdi gürültü fazla olduğu için şey yapmıyorum bilerek. Bu da sancak taraf. Geminin sancak tarafı. Radar. Radar çalışıyor orada zaten. Radarı da ayrıyetten sancak gangway. Emergency e, stop sludge tankı, sludge pompasını stop ediyorsun emergency. Burada da evet, san, sancaktan da yakıt alımı yapabiliyoruz. Dizel, fuel oil. Zaten gemi fuel oil ile çalışıyor. Irgatlar, grepler. Irgat diyorum ya. Ee, şu an baş tarafa gitmek biraz iyi değil. Hava şimdi göreceğiz. Şuradaki e, can simidini bilerek çıkardılar havadan kaynaklı. Daha sonra seyirler seyirde falan takılıyor tabii ki. Bunu sorarsanız da e, bu ne havalı ne elektrikli ne hidrolik, hiçbir şey değil. Bu sadece kollu. Şuraya kollu takıyorsunuz. Sonra Çeviriyorsunuz. Bu dönüyor. Yani bu sadece kaldırmaya, indirmeye yarayan. Öyle önemli yani ağım şağım bir şey değil. Pek gemilerde, Türk gemilerinde pek kullanılmaz ama ben geçen gemimde kullanıldı. Bayağı bir önemi ön, çok büyük. Ya işte yaşam mali. Tabii ki yaşam malini size ayrıyetten videosunu da ata çekeceğim. No smoking. Köprü üstü şurası. Komple. Alt katı kaptan katı. Falan. <laughs> Dördüncü mühendis e, test edecek çünkü yarın limana giriş olduğu için dördüncü mühendis. Ayrıyetten ben size testini de anlatırım. Şu an teste tabi tutuluyor. Evet. Kolu çekip şey yapacak. Rescue botu. Rescue bot bu arada arkadaşlar onlar. Ee, çalıştıracak ama sonra. Evet. Tabi sorularınız olursa cevaplamaya dilim döndükçe bilgilerim dahilinde gerekirse ustalarımdan da yardım alırım. Sonuçta bu gemilerde ne kadar olursanız olun fazla bilgiye sahip olamıyorsunuz. Her şey tek tekrar tekrar önünüze geliyor. Farklılar çıkıyor. Yani çok bilmiş insanlar var. Yok demiyorum. Her karadakiler gibi. Şu an çalıştırdı Rescue Bot'u, yol veriyor. Dördüncü mühendis. Gemilerde dördüncü mühendise çarkçım deniyor. Kaptana Süvari Bey. Diğerlerine e, ikinci kaptan, efendi kaptan falan öyle şey yapılıyor yani. E, bu gemi de güzel. Bu gemi Çin yapımı. Güzel gemi. Bakarsınız zaten bütün gemiler güzel. Öyle bakmazsanız e, bazı arkadaşlar var. Hala benim arkadaşlarım var. Konuşuyoruz, ediyoruz. E, şikayet ediyorlar. Yani bakarsan gemiye, yani abi atasözü var. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur o hesabı. Onun için bazen işte şey diyemiyorum. Ne, ne diyeceğim işte. Burası hospital. Çok hospital derken yani şey e, revir, bizim ufak revir. Ya, gemilerde herkes kend-, kendinin doktorudur. Böyle var ama ilaçları falan içinde bu dış-, Pardon. Bu dışarıya açılan kapısı. Bir de içeriye yaşam mahalline kapılı var. Bu da sancak taraftan yaşam mahalline giriş. Orada bir de ilaçlar falan var ama e, işte herkes kendinin doktoru olsa, kendine sağlıklı baksa şey, sıkıntı olmaz. Öyle şey değil yani. Burada da sancak tarafı da shore connection, karayla bağlantı deniz suyu için. Şu tatlı su. Bu hava devresi, gri hava devresidir. Mavi tatlı sudur. Kırmızı e, deniz suyudur. E, buradaki kırmızı aydınlatma emergency aydınlatmalardır. Ve e, diğer siyahlar veya gri veya siyah şeylerde boyada olanlarda e, normal aydınlatmalar diye geçer. Normal aydınlatmalar diye geçer yani şey değil. Emergency'dir. Emergency derken e, emergency jeneratörün bu, bu arada arkadaşlar bu da fire plan. Fire, ya, yangın planı. Yangın da kimlerin ne yapacağı gördüğünüz gibi yandı şu an hepsi. Ya köprü, bunlar bu arada köprü üstünün aydınlatma yakalıyor. Bu emergen kırmızı olanlar emergency aydınlatmalar derken şunu kastediyoruz. Ee, emergency jeneratör devreye girdiğinde aşağıdaki jeneratörlere bir şey oldu, sıkıntı oldu. Allah korusun ki hiçbir deniz arkadaşımın başı, denizci arkadaşımın başıma gelmesin. Ee, sıkıntı oldu. O emergency jeneratör devreye giriyor. Sadece bu aydınlatmaları, bu kırmızı olanları besliyor. Başka şey değil. Standart güvertelerde güvertelerde devam edelim. Bu video bu kadar kısa sürecek. Diğer videolarımız videolarım daha uzun, daha anlatımlı. Makineyi an- anlatacağım. Size ana makineyi dilim döndükçe size söyleyeceğim. Güvertede işte, güvertede pek yani ne iş olacak ki diye <laughs> normal. Şaka şaka bu arada. Güverteci arkadaşlar alınmasın. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Yani, yani benim videom bu kadar. Şimdilik e, dilim döndüğünce sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.